Kay bakalım.
Korkuyorum.
Ya kaydıraktan korkulur mu ya? <laughs> Aa, vay, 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 vay.
Ah, korktum.
Oley. Başka?
Kayısı toplayacağım.
Hopla. Sen sporcusun.
Baba gel yanıma.
Aşk olsun sana. Sporcusun sen. Ben yanındayım, yine kendin hopluyorsun zaten. Hopla koş. Çık oradan. Nasıl tırmanacaksın göster. 1, 2, 3, 4. Hadi çık bakalım. <laughs> Çıkabilirsin artık.
Allah. Baba yanıma gel.
<laughs> Patinaj mı oldu be? İyice tut elini. Elini iyice tut. Tut tut tut. 1, 2, komando. Uf. Oy. O Arya nasıl çıktın ya? Arya ne güçlüsün sen.
Şimdi oradan geçeceğim.
Hadi bakalım. Hızlı koş.
Baba gel.
Gel. Arı bış, çekil oradan. Hadi yürü.
Öldürdün bizi.
Yok öldürmeyiz. Arı ölmez. Arılar yararlı.
Hayır, yararlı değil.
Hayır, arılar bal yapar kızım. Arılar çok tatlı.
Hayır, arılar bizi sokar.
O eşek arısıydı. Ama sen bir şey yapmazsan o da bir şey yapmaz.
Hayır, o bizi sokar.
Hayatım, arıya zarar vermezsen sokmaz. O da beslenmeye çalışıyor.
Beslenmez.
Onun da yuvası var.
Beslenmez.
Hop gidiyor. Gidiyor, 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 gidiyor.
Anneleri yok. Aa!
Aa, gidiyor. Oy,
Ah! Bir daha.